Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bismillahirrahmanirrahim çekerek bugünkü videomuza başlayalım. Günleriniz nasıl geçiyor? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün çökertme kebabı yapacağım akşama nasip olursa, Rabbim izin verirse. Sizlerle de paylaşalım. Bugün de böyle akşamımızı tamamlayalım. Sizler ne yemekleri yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Biraz da sizler anlatın, paylaşalım arkadaşlar. Bu şekilde incecik patatesi kızarttım. Son kızaranı da alayım. Bir yandan da sarımsaklı yoğurt yapacağım üzerine biraz sonra. Diğer yandan sosum oluyor. Tavuklu çökertme kebabı yapacağım arkadaşlar. Sizler eğer isterseniz etlisini de yapabilirsiniz. Tavuklusunu da yapabilirsiniz. Her türlüsü olur. Evde hangi malzemeniz varsa onu değerlendirirsiniz. Ben bu şekilde tavuğu çocuklarım sevdiği için tavuklu yapacağım bugün. Bu şekilde ince dilim patatesleri bir yandan çıkaralım. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde patatesimi kızarttım ince dilim şeklinde. Sizlere sosumun da tarifini vereyim, göstereyim. Kıvamı bu şekilde olsun. İçerisine bir tane domates rendeledim. Kekik, pul biber attım. Salça koydum. Zeytinyağını koydum. Böyle kıvamlı bir sos elde ettim. Gelin çökertme kebabımızı tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık bundan döktükten sonra arkadaşlar sarımsaklı yoğurdumu yaptım. Bu şekilde. Yoğurdumuzu dökelim. Ortasına gelecek şekilde. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne yemekler hazırlıyorsunuz? Bizlerin günleri böyle değişik değişik yemeklerle, menülerle geçiyor arkadaşlar. Kızımın biri bir yaşında, diğer kızım dört yaşında, oğlum on üç yaşında. Ne isterlerse o. Bu şekilde menüler hazırlıyoruz. Rabbim sağlıklı yapmayı, sağlıklı yemeği nasip etsin. Her şeyden önemlisi o. Bu şekilde üzerine bırakalım bütün yoğurdumuzu. İsraf etmeyelim. Diğer taraftan da sosumu göstermiştim arkadaşlar. Yoğurdumuzun üzerine bu şekilde bırakıyoruz. İçeriden de kızımın sesleri geliyor. Abisiyle birlikte. Sosumuzu da bu şekilde bırakalım.
Yiyenlere şifa, afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlara da kolay gelsin. Sosumuzu da ayarlayalım. Daha sonra tavuğumuzu bu şekilde bir karıştırdıktan sonra üzerine de onu, onu da bırakıyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha önce ben etlisini de yapıyordum arkadaşlar. Ama tavuklusu da bir o kadar da lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Çökertme kebabım bu şekilde arkadaşlar. Sizlere bu şekilde göstereyim. Tavuğuna da yine aynı şekilde susuz bir şekilde kavurdum. İçine pul biber, kekik ekledim. Zeytinyağını koydum. Ve çökertme kebabım hazır. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın. Rabbim hepinize sağlık versin. Zor günler göstermesin, iyi günler göstersin. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.